Aleyhisselam buyuruyor ki her kim ki hanımının heva ve hevesine, arzularına uyarsa Allah onu yüzüstü cehenneme atacak diyor. Bu gibi rivayetleri tabii ki kardeşler yanlış değerlendirmeyelim. Yani kadına değer verilmiyor, kadın değersiz bir varlıkmış gibi değerlendirmeyelim. Dikkat edin, hanımının heva ve hevesine, arzularına. Yani örnek vereyim mesela, Müslüman bir muvahhid bir şahsiyet ne yapar? Hayatının her alanlarında İslam'ı gündeme getirecek. Ama diyelim ki amcasının oğlunun veya isterse kardeşinin, isterse babasının, annesinin düğünü olsun. Ölçümüz Kur'an ve sünnet olacak ya. O düğünde Allah'ın istediği değil, Rahman'a göre değil de şeytana göre bir program yapılacak. Çalgı, çengi, eğlence, içki, alem vesaire neyse. Şimdi adam muvahhid bir şahsiyet. Hanımı da diyelim ki biraz gevşek. Dine tam sahip çıkmıyor. Her gün vır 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 işte ayıp olur, işte kalpleri kırılmasın, işte gel gidelim falan, hediyemizi verelim, bir 10-15 dakika duralım orada falan filan. Kadın böyle diye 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 adam da en sonunda uydu. Tamam ya hadi gidelim dedi. Gitti. Ne oldu şimdi? Muhammed Aleyhisselam'ın bu sözü gündeme geldi. Her kim ki hanımının heva ve arzularına, isteklerine uyarsa Allah onu yüzüstü cehenneme atacak. Yani cehennemlik bir fiil, cehennemlik bir amel kim yaparsa yapsın, anamız, babamız, kardeşimiz, dayımız, amcamız fark etmez. Müslümanın haram olan mecliste işi olmaz. Yani bu rivayetleri böyle değerlendirebiliriz.